Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Diriliş Ertuğrul beşinci sezon yüz yirmi ikinci bölümden bir sahne yayınladım. Videoda Ertuğrul Bey otağdan çıkıp Hayme Ana, Artuk Bey ve oğullarıyla vedalaşıyor. Tam arkasını dönüp yürüdüğü sırada Gündüz Alp geliyor. Gündüz Alp Ertuğrul Bey'e gitmeden önce elini öpmek ve rızanı almak isterim diyor. Tam elini öpmeye eğildiği sırada Ertuğrul Bey elini arkaya çekip elini öptürmüyor ve alpleriyle birlikte atlarına binip obadan ayrılıyorlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Bu arada Instagram hesabımı da alt kısma bırakacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. İyi seyirler.
Osman.
Allah kabul etsin baba.
Amin oğul.
Baba Konya'da ne olacağı belli değildir. Müsaade edesin ben de seninle geleyim.
Oğul, güçlüsün, mertsin. Yiğitliğini obamızı beklerken gösteresin. Tek başına ava gitmeyesin. Oğullar bize kim bileceklerdir Osman. Av yerleri tekin olmayabilir. Osman, buyruğumdur.
Buyruk senindir o vakit beyim. Baba, Gündüz ağabeyim Toya da gelmedi. Onun için üzülürüm.
Gündüz hatasının ne olduğunu bilir.
Sen bize karşı hep affedici oldun. Yine
Bak oğul, Allah'ın hudutlarını ve töreyi gözetir. Lakin Allah'ın hudutlarını aşarsan bunu bey olunca sen de anlayacaksın. Abin evvela yaptıklarının cezasını... Ana.
Ve yardımcın olsun oğul. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Uğurlar olsun baba.
Eyvallah oğul.
Yolunuz açık olsun beyim.
Allah'a emanet olasın beyim.
Eyvallah Artuk Bey.
Baba, yola düşmeden evvel elini öpmek ve rızanı almak isterim.
Allah'ın rızasını almayan bizim rızamızı hiç alamaz oğul.
Araba çıkışta sizi bekler.
Eyvallah Abdurrahman.